Bursa'nın tarihi M.Ö. 2000 yıllara kadar uzanmaktadır. Antik çağlarda Bitinya bölgesinde yer alan Bursa, Makedonya ve Roma İmparatorluğu gibi çeşitli medeniyetlerin egemenliği altına girmiştir. Bursa, 7. yüzyılda Arap akınlarına uğramış, ancak daha sonra Bizans İmparatorluğu'nun kontrolüne geçmiştir. 13. yüzyılda Osmanlı Beyliği'nin ilk hükümdarı Gazi tarafından ele geçirilmiştir. Gazi'nin 1326'da Bursa'yı fethetmesi, şehri Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti yapmıştır. Bursa, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olarak uzun bir süre hizmet vermiş ve imparatorluğun gelişimine büyük katkılarda bulunmuştur. Osmanlı mimarisinin önemli eserleri, Bursa'nın tarihini süslemektedir. Yeşil Türbe ve Ulu Cami gibi yapılar, Osmanlı döneminin izlerini taşır. 1402 yılında Bursa, Timur'un liderliğindeki Timur İmparatorluğu tarafından kuşatılmıştır. Ancak 1402'deki Ankara Meydan Muharebesi'nin ardından Timur İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla Bursa, Osmanlı İmparatorluğu tarafından geri alınmıştır. Bursa, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkar. Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış olması nedeniyle birçok tarihi eser ve mimari yapıya ev sahipliği yapmaktadır. Tarafından dünya mirası olarak kabul edilen Bursa'nın tarihi alanları arasında Bursa ve Cumalıkızık, Osmanlı İmparatorluğu. Bursa, tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve kültürel bir mozaiğe dönüşmüştür. Günümüzde ise endüstri, sanayi ve tarım gibi alanlarda önemli bir şehir olarak Türkiye'nin gelişimine katkı sağlamaktadır.